Son dönemde 1688 üzerinden biz Çin'den size ürünü alalım, ürünü yollayalım gibi bir anlayış söz konusu. Bu moda başladı. İnsanları çekmeye çalışıyorlar. Daha önceki videolarımda bu olayın bu kadar basit olmadığı, size basitmiş gibi sunulan sistemin ise canı yanmış müşterilerden öğrendiğim kadarıyla %20 komisyon adı altında. Fakat ürünleri incelediğimizde de bunun bu kadar %20 komisyonla yapılamayacak kadar büyük ölçekli bir sorunlar silsilesi olduğu ve buradaki depo hizmetlerini, ayrıyeten Türkiye'deki o sistemin personelinin totale vurduğunuzda hiçbir ürünü %20 ile bu tip servisi veremeyeceklerini anlayabiliyorsunuz. Fakat bu tür işlere yeni girmiş insanlara etkileri belli vaatlerle ve çeşitli videolarla, bakın 17 yaşındaki çocuklar bile, 18 yaşındaki çocuklar bile çok ciddi para kazanıyor şeklinde gösterip insanların hayallerini kullanıyorlar ve kısaca hayal satan dolandırıcılar haline geliyor. Ayrıca Çin'de herhangi bir ürünü bulmak hiçbir şey ifade etmez. Her ürün başlı başına ayrı bir uzmanlık gerektirir ki yine diğer videolarımda bahsettiğim Çin'den bu ürünleri alıp Türkiye'ye getirdiğinizde sorunlarla karşılaşmanız, en sağlam firmadan dahi almış olsanız geri iade söz konusu olduğunda çok uzun bir zaman dilimi ve kayıplarla sonuçlanacaktır ki bu ticarete kesinlikle aykırı bir yöntem. Bu yöntemlerden uzak kalabilmek için lütfen bizi takip edin. Kod 215'i de lütfen kendiniz için uygulamaya çalışın.